Beşte çıktım ben şimdi emniyetten. İyiyim iyiyim, benim işim yok, dinle bir beni. Dün gece bir çatışma yaşanmış. Riva yolu üstünde. Pınarbaşı Tepesi, Yaylabağ köyünden sapılıyor. Hemen Taner'i kap oraya git. Henüz şu anda basında tek bir haber bile yok. Hayır, bütün bildiklerim bunlar ama siz acele edin, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Erkenden gelip camı taktılar. Da arabanın benzin pompası bitik durumda. Değiştirmek şart.
Sağ ol abi. Seni de yordum.
Ya oğlum ne enteresan şeyler olmuş dün gece. Arabanın durumu, Nergis'in kaçırılması. Ha?
Evet. Ne düşünüyorsun söyle.
Fatih benim ne düşündüğüm önemli değil. Asıl senin ne düşündüğün önemli. Bir karar ver artık.
Ne kararı ya?
Demek istediğim, seni korkutan şey Nergis'in Cevdet'in kızı olması mı? Yoksa ona kapılmak mı? Gerçi al birini vur ötekini. Ben olsam ikisinden de korkarım. Belki de en iyisi her iki ihtimalde elini tersiyle bir kenara itmek. Ve bu içine tükürdüğümün dünyası kafayı yemiş bir şekilde bir yerlere doğru sürüklenirken tanıdık bir şeylere tutunmak. Evet, belki de bu daha doğru.
Neye tutunmak? Söyle. Neye tutunmak?
Aslan bak, o kelimeyi ağzıma almayalı 1000 yıl oldu, beni zorlama.
Al ya. Ne diyeceksin? Aşk mı diyeceksin? Söyle, aşk de.
Aşık mısın?
Ben mi? Hayır tabii ki.
İyi tamam, sorun yok o zaman.
Yok tabii ki. Abi. Şu bana sıkılan kurşun. Var mı gelişme?
O alçağı mutlaka yakalayacağız. Merak etme.
Görüşürüz abi.
Kolay gelsin.
Yağız'cığım, senle şu davetli listesine bir bakalım mı?
Sen baktıysan tamamdır Aylin abla.
Abi saçmalama, bu senin doğum günün.
Ya içim dışım davetli oldu. Lansman, 3 gün sonra doğum günü. Hem şart mı gününde kutlamak?
Nankörlük etme. Aylin abla o kadar hazırlık yapmış.
Tamam canım, yani çok da acelesi yok. Da yani sen yine de bir ara buna bir 5 dakikanı ayır, tamam mı?
Tamamdır abla.
Peki müzik işini ne yapacağız?
Bilmem. Var mı senin bir fikrin?
Evet. Evet var.
Hı?
Ait olduğunuz yere dönün.
Ait olduğum yere geri dönmemi söylediler.
Nereden biliyorum senin nereye ait olduğunu?
Şuradan o dönüşü yapar mısınız?
Gümrükçüyle konuştum. Şilep limana ulaşmış.
İkinci kaptandan ne haber?
Aradım, buluşacağız.
Yalnız mı buluşacaksın?
Yalnız.
Tamam. <laughs> Bizimkilere bak. Yakında bu güneşli havaları özleyeceğiz Köksal. Köksal, sen aile kurmayı hiç düşünmedin mi?
Hayır efendim.
Düşünmen lazım. Aile iyidir.
Vaktiyle bir ailem vardı. Çocukken, herkes gibi.
Ne oldu onlara?
Hepsini öldürdüm.
Hiç anlatmadın.
Hiç sormadınız. Başka bir emriniz var mı Cevdet Bey?
Sen aile kurma Köksal.
Emredersiniz.
Abla?
Evine hoş geldin kızım.
Yaklaştık mı?
300 metre. Geldik sayılır.
Sanırım doğru geldik.
Arabayı şurada bırakalım.
Bizi yalnız bırakın. Lütfen.
Hayatımdan çıkman için artık ne yapabilirim? Ne yapabilirim baba? Bir şey söyle. Bir yol göster bana.
Yok kızım. Öyle bir yol yok. O dediğin mümkün değil.
Dün gece başıma gelenler.
Evet. Evet biliyorum, haberim var.
Beni sen kaçırttın ya.
Evet. Elbette. Ne bekliyordun? İnkar mı edeceğim? Benim kızıma dokunmaya başka kim cesaret edebilir ki?
Sen şimdi bana babalık mı yaptığını zannediyorsun ha? Kızını koruyan cengaver baba. Öyle mi? Peki benim yaşadıklarım ne olacak? Ne olacak benim yaşadıklarım ya? Ben kaçırıldım ya. Kaçırıldım, ellerim ayaklarım bağlandı benim. Onlar ne olacak? Hapsedildim. Bütün o yaşadığım korkular öleceğimi zannettim ben. Ne olacak onlar?
Unutulacak. Unutacaksın.
Unutulacak. Unutulacak öyle mi? Unutacağım. Ne kadar kolay söylüyorsun ya. Unutulacak.
Unutmak hayatta kalanlara mahsus. Sadece hayatta kalanlara. Hayattaysan unutursun. Bu işler öyle yürümüyor Nergis. Bu babalık işi var ya, o senin bildiğin gibi yürümüyor. Sen bir takım çakalların peşine düşeceksin, başını belaya sokacaksın. Sonra ben devreye gireceğim. Senin için bir şeyler yapacağım. Sonra sen karşıma dikileceksin. Esip gürlemeler, hesap sormalar falan. Ama bir şey değişmeyecek. Çünkü ben değişmeyeceğim. Ben senin baban olmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Hiç. Hiçbir zaman. Bunu o güzel kafana iyice sok.
Gidebiliriz.
Başka bir yolu yok muydu bunun baba? Nergis'i korumanın başka bir yolu. Kırıp dökmeden, incitmeden, üzmeden.
Bilmem, belki vardır.
Vardır. Ama sen bilmiyorsun. Ama senin yolun bu. Değil mi?
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.